Merhaba sevgili Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlar. Arkadaşlar 16 Mayıs'ta Merkür Retrosu bitiyor. Gözünüz aydın. Merkür sizlerin 5. evindeydi. Aşk evinizde, çocuklar evinizde, hayattan keyif aldığınız evimizdir, yatırımlarımızdır. Arkadaşlar şimdi burada öncelikle aşk, iş, çocuklarla ilgili hukuksal konular, iletişim konuları, seyahatlerde, eğitim konularında sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Bu konularda artık arkadaşlar sıkıntılar geride kalacak. İletişiminiz hızlanacak. İş konuları da gündeme gelebilir. Artık iletişim hızlandığı için yeni kararlar verebilirsiniz. Eyleme geçebilirsiniz. Sevgili Oğlak burçları, önemli olan arkadaşlar ben ertesi gün gerçekleşecek 17 Mayıs'ta Jüpiter'in Boğa burcu geçişini anlatacağım. Jüpiter bolluk, bereket, şans gezegenimiz bir sene etkili arkadaşlar. Boğa burcuna geçiş yapacak. 25 Mayıs 2024 tarihine kadar arkadaşlar sizlerin 5. evinde. Demek ki aşk sevgili oğlaklar, aşk geliyor. Bol bol flört edeceksiniz, aşık olacaksınız. Aniden ayaklarınız yerden kesilebilir. Bence bir de bence piyango bileti alın sevgili oğlaklar. Çok şanslısınız. Burası yatırımdır. Şans aynı zamanda yani böyle şans oyunlarıyla ilgili de olduğu için mutlaka bir piyango bileti alın derim ben. Fakat yatırım yapın demiyorum. Sadece şans oyunları oynayabilirsiniz. Sevgili Oğlak burçları. Yani burada arkadaşlar aşkta, ticari konularda gerçekten çok güzel şanslar, fırsatlarla karşılaşacaksınız. Güzel gelişmeler olacak. Jüpiter sizlere gerçekten çok güzel imkanlar sunacak diyebilirim. Evlenme konuları gelebilir, aşk konuları gelebilir. Çok çok bol bol flört olayları olabilir. Ayağınızı yerden kesecek aşkınızla karşılaşabilirsiniz. Başka ne diyebilirim? Yakın çevrenizle iletişiminiz artacak. Ticari konularda fırsatlar bu konularda gündeme gelebilir sevgili oğlaklar. Yani bir yıl boyunca aşk konularında kesinlikle en şanslı burç sizlersiniz ve bir piyango bileti almanızı ya da bir şans oyunu oynamanızı tavsiye ediyorum. Umarım Jüpiter Boğa transiti, bu bir yıl etkili transit hayatınıza bol para, şans, aşk getirsin, huzur, sağlık getirsin sevgili oğlaklar. Sevgiler.